Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki bizim erkek talebelerimizin en büyük imtihanı askerlik. Asker gittim geri gelmiyorlar. Kızlarımızın, hanım kızların imtihanı da, yani çarşaflı hanımlarımızın imtihanı da evlilik buyurdu Efendi Hazretleri. Ya düşüyor birisinin eline, altın gibi hanım teneke oluyor, teneke oluyor. Paslanıyor, onun yanında paslanıyor. Çünkü üzüm üzüme baka baka karar. Ya ona benzeyecek, ona benzeyecek. Düşüyor ondan sonra günahkarın eline, ondan sonra koskoca ömür teneke gibi olup gidiyor, ahirete gidiyor işte. Ama mücadele verirse Allah-u Teala mücadele vereni, mücadele sağlam olanı Mevla muhafaza ediyor. Allah'ın cümlesini muhafaza buyursun. Yolunda istikamette Allah'ın cümlemizi ayırmasın. Bu seksen üçüncü mektuba inşallah başlamış olduk. Şiirde kaldık. Men kâne fî kalbi miskâlu hardaletin. Hardal boncuk tanesi kadar da olsa kalbinde eğer sivâhuvel hak, Allah Allah'tan başka başkalarına karşı bir muhabbet, sevgi varsa e, e, ne buyurdu? Fa'len bil ki enne merazun. O kalp hastadır. Kalp hasta olsa, kalp krizi geçirse, kalbi tekleme başlasa, kalp yetmezliği olsa durabilir misin? Evini satar adam değil mi? Evini barkını satar, yeter ki ölmeyeyim, üç gün daha nefes alayım diye. Ama kalbi yıllardan beri Mevla'dan gafil bir hayat yaşıyor insan. Yaşıyorlar, yaşanıyor. Ama ondan sebep hiç orada olmuyorlar.